Dijital devrimin başlangıcına tanık olun. Dünya baş döndürücü bir değişim içerisinde. Günümüzde dünya nüfusunun %67'si cep telefonu kullanıcısı. 5 milyar kişinin üzerinde bir büyüklüğe sahip olan bu olağanüstü kitlenin yarısından fazlası aktif sosyal medya kullanıcısı ve mobil oyun takipçisi olarak göze çarpmaktadır. Sadece geçtiğimiz senede 200 milyon yeni cep telefonu kullanıcısı bu inanılmaz kitleye katılmıştır. Bu büyük ve hızlı değişim küresel ölçekte şirketlerin yapılarını, çalışma biçimlerini ve prensiplerini değiştiriyor. Ayrıca insanların hem bireysel hem profesyonel yaşamlarında sosyal etkileşimlerinin farklılaşması bu değişimin sadece küçük bir parçası. Geçmişin dar ve kısıtlayıcı kalıpları dünya üzerinde 1 milyara aşkın kişinin aktif olarak bilgisayar kullandığı dijitalleşen dünyada artık geçerli değil. Gelecek diye düşündüğümüz bu dijital devrim günümüzün ta kendisi. Ve etrafınızdaki her birey ve şirket kısa bir süre içerisinde bu küresel devrimin bir parçası olacak. 2019 yılıyla gerçek Crowd One ekonomi devriminin başlangıcını simgelemekte ve bu devrim yakında paranızı yönetmenizle alakalı her alanı etkiliyor olacak. Kitlelerin gücüyle yükselin. Crowd One. Alanındaki ilk şirket olarak Crowd One kitle pazarlama ve çevrim içi oyun destekli online networking'i bir araya getiriyor. Online networking altyapısıyla desteklenen Crowd One, alanında ilk olarak milyonlarca kişiye dünyanın en geniş ve kazançlı endüstrisinin bir parçası olma şansı tanıyor. Crowd One, müşteri kitlesine mobil oyun endüstrisini bir oyun şirketi kurmalarına veya oyun şirketine ödeme yapmalarına gerek olmaksızın ciddi ve devamlı bir gelir elde edecek bir yolla takdim etmeyi amaçlıyor. Güçlü takipçi kitlesini üçüncü parti şirketlerle yapacağı karlı anlaşmaların yarattığı avantajla destekleyecek olan Crowd One, daha önce hiç denenmemiş bir yapıyı hayata geçiriyor.
Değişimin temelindeki güç, kitle pazarlama ve online networking. Crowd1, yenilikçi ve devrimsel altyapısıyla asla sıradan bir oyun veya eğlence platformuyla karıştırılmamalıdır. Crowd1, sağlam bir müşteri altyapısı oluşturmak adına eşsiz üyelik sistemini de içeren online networking ve en modern müşteri kazanım metotlarını kullanmaktadır. Crowd1'ın müşteri altyapısı, kar paylaşımı amaçlı anlaşmalar yapılan lisanslı oyun şirketleriyle Crowd1'ın geliştirdiği Affilgo platformu üzerinden paylaşılacaktır. Crowd1 tarafından hiçbir oyun üretilmeyecek, internet sitesinde hiçbir oyun bulunmayacak ve web sitesi aracılığıyla hiçbir oyuna ücret ödenmeyecektir. Bunun yerine dünya standartlarında küresel oyun ağınızı kurabileceğiniz, oyun şirketleri tarafından gerçek parayla ödeme alabileceğiniz yepyeni bir kitle pazarlama platformu olan Affilgo, Crowd1 kullanıcılarının ayrıcalıklı hizmetinde olacaktır. Daha çok güç, daha fazla performans, daha yüksek gelir. Online platformda başarının anahtarı, herkesin 5 dakikada anlayabileceği kullanıcı dostu bir sistemi oluşturabilmek adına en son teknolojiyi kullanmaktan geçmektedir. Dünyanın ilk %100 mobil online networking şirketiyle 5 dakikada kazanmaya hazırsınız. Tüm market platformları için uygun hale getirilen ve gerçek zamanlı kullanıcı desteği sunan Crowd1, Android ve iOS platformlarındaki uygulamalarına ek olarak artan akıllı telefon kullanımına uygun web sitesiyle tüm paydaşlarına %100 dijital bir mobil kullanım deneyimi sunmaktadır. Kitlelerin gücüyle yükselen Crowd1, kalıplaşmış düşüncelerin ve rutin sistemlerin tam aksine modern iş yaşamını dijital dünyayla devrimsel bir nitelikte bir araya getiriyor. Şimdi Crowd1'la bu devrimin bir parçası olma sırası sizde. Bugün katılın ve kitlelerin gücüyle yükselişin ve kazancın tadını çıkarın.